Dreamland haritasından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mercedes A M G C altmış üç aracımız ile birlikte haritada şöyle kısa bir tur atacağız. Kendi haritam bilmiş olduğunuz üzere, söylemiş olduğum üzere daha doğrusu. Sizler de Discord adresimize gelerek beta sürecine katılabilirsiniz bu haritanın ve beta sürecine katıldığınızda bundan sonraki çıkacak olan ücretsiz ya ücretli bölgenin de ücretsiz sahibi olacaksınız. E, bu sürüm de betadan çıkıp halka açık bir hale geldiğinde ise beta'ya katılım ücreti de artacaktır. Haberiniz olsun. Şu anda beta'ya katılabilirsiniz. elli liralık bir fiyatı ücreti var. Fiyat etiketi var. E, bunu satın alıp oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şu an beta aşamasında, halen daha yapım aşamasında. Şöyle haritayı göstermek gerekirse ise yeni yerler ekledik mi? Yani düzeltmeler yaptım. Yeni yerler pek eklemedim bir önceki videodan bu yana ama düzeltmeler oldu tabii ki de. Mesela şuraya bir şirket eklendi yeni. Bu, bu yol yapılıyor. Otoban yapıldı işte. Bu otobana falan da gideriz diye düşünüyorum. Ee, hadi lafı fazla uzatmayalım. Mercedes C altmış üç A M G'mizle beraber bir gazlayalım. Otogardayım bu arada. Otogarı yeniden bir, şöyle bir doldurdum için canlılaştırdım daha doğrusu. Mercedes'imiz yakıyor arkadaşlar. Mercedes gerçekten güzel ama tabii tam olarak şu ışıklarını falan yerlerini bir ayarlasalarmış daha güzel olacakmış. Şöyle bir otogarın içini bir gezmek istiyorum arkadaşlar. Adama vuracaktık. Neyse. Sesi duyuyorsun değil mi? Kükrüyor ya. Vallahi kükrüyor. Buranın altı, bura niye böyle ses yapıyor onu bilmiyorum. Bakın insanlar falan koydum otogara. Bekleyen insanlar falan. Ya bunlar olması gereken şeyler. Bu insanların böyle kıpırdaması falan nedeni şey, e, çok fazla insan olduğu zaman sağda solda böyle problemler yaşanıyor. Ha, bu da gayet e, oyun e, yani bize sunmuş olduğu şeylerle alakalı, yani durumlarla vesaire alakalı. Haberiniz olsun. Gelin bir alt tarafa gidelim. Alt tarafa dediğimde o yeni yapılan yere geçeyim. Yeni yapılan yere doğru giderken bazı değişiklikler vesaire de yaptım. Piyasa yapacağız daha doğrusu. Piyasa yapabilecek olduğumuz yerler falan var haritada. Ya nasıl piyasa? Bakın şimdi birazdan göstereceğim nasıl piyasalar olacağını. Böyle bir inelim. Hatta arabamızı bir yıkatmaya götürelim ya. Aracı bir yıkattıralım arkadaşlar. Buralardan bir çıkabilirsek. Yalnız çok manyak sesi yok mu arabanın ya? Harika değil mi? Ben bayağı seviyorum arabanın sesini. Arkadaşlar aracımızı bir yıkatmaya gidelim. Evet, şuradan dönelim arkadaşlar. Buraları tekrardan ufak tefek bir düzenleme yaptım. Bir gözden geçirdim az çok. Çünkü bazı yerler düzenlenmesi gerekiyor. Ya nedeni ise hani yaptığın yerlerle başka bir şey ekliyorsun, uyuşmazlık oluyor. Uyuşmazlık olduğu zaman da düzeltmen gerekiyor haliyle. Hemen de buraları bir gözden geçirdim. Neyse şimdi ileride şu arabamızı yıkattıralım. Daha sonrasında yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Biraz kırmızı ışık var şehrin içlerinde falan. O, o, yandan, o, o yüzden bir tık sıkıntı.
Aracımızı hatta gidelim geri dönüşte yıkatalım. Çünkü bu yol üzerinden giderken giremiyoruz oraya. Geri dönüş yolunda girebiliyoruz. Kapalı yol. Buradan döneceğiz. Bak şimdi bak uzamaya bak bak. Baba bak nasıl gidiyor bak. Abi muhteşem bir arabasın sen ya. Sen muhteşem bir araçsın ya. Harbiden ne uzadı be. Ama yolda tabii tıkanıklık, trafik olduğu için pek de gidemiyoruz. Ama bu bizim gazlayamayacak olduğumuz anlamına geliyor mu? Hayır. Biraz da otobana çıktığımda gazlamayı göreceksiniz. Buralarda camını da açabiliriz arabanın bir tık. Açılmıyor. Açılır ama. Camlarını açayım arkadaşlar. Piyasa yapacağız ya sonuçta. Tabii ne kadar piyasa olur bilmiyorum ama yapacağız bir şekilde bir şeyler. Düz gideceğim. İlk yeni yaptığım yere geleceğim. Daha sonra piyasamızı yapalım. Daha sonra gidelim aynen. En mantıklısı bu. Bak bir piyasa yapacağım. Ya da piyasayı yapıp mı gidelim? Piyasayı yapıp gidelim daha mantıklı. Hadi. Piyasayı yapıp gidelim. Şimdi aracı da hafiften şöyle bir basalım arkadaşlar. Piyasamızı yapıyoruz. Hadi bakayım. Bakarsın tabii. Niye arkam dönüyor? Buralara böyle çardaklar falan koydum. Oturan insanlar falan var. Mesela bakın şurada hanımefendiler var. Şurada görmüş olduğunuz üzere burada oturan var. Burada bir canlı yayın yapan bayan ablamız, hanımefendimiz var. Tır var zaten burada görmüş olduğunuz üzere. Gidelim bakalım hızlıca. Mercedes C altmış üç ile dehşet saçtı. iki yüz yirmi kilometre mi be? iki yüz yirmi kilometre hızla gidiyoruz be. Vay be. Star olacağım zannediyormuş. Kız sana şaka yapmışlar. Bizim de kendimize göre ufak tefek piyasalarımız var. Görüyor musun? Ne, ne gidiyor ya? Ne makaslar atıyor be kardeş. Abi bununla var ya, bu gerçekte olacak bu araba var ya. Öf, ne gidersin bununla. Ne yapıştırırsın, ne gazlarsın be. Kendi haritam diye demiyorum. Mükemmel harita yapıyorum chat. İşte bu yolda basarsın ya. Bu, bu yolda basarsın kardeş. Bu yolda basar gidersin. iki yüz altmış kilometre hıza kadar çıktım orada.
Frenleri yaktım ama fren, fren balata malata kalmadı arabada artık. Gerçekten on numara bir olay. on numara beş yıldız. Şimdi yapılan yeni yere bir götüreyim sizi. Daha yapım aşamasında gördüğünüz zaman aa bura ne lan böyle diyebilirsiniz. Haklısınız çünkü daha yapım aşamasında bulunan bir yer. Orayı da sizlere bir göstermek istiyorum. Buradan itibaren Pasif'ten çıkıyoruz gösteriyor ama çıkmıyorsunuz. Tabii bu tabelalar birazcık daha geri alınacak. Belli bir kısma kadar geri alınacak. Şu an halen Pas City'nin içerisinde. Ya belki de hani Pas City'den çıkmış olabilirsiniz ama tabii orası da Pas City'ye ait bir ilçe olmuş olabilir vesaire. Aslında bulunmuş olduğu nokta. Neresi orası? Burası arkadaşlar. Halen daha dediğim gibi yapım aşamasında bulunan bir nokta. Evet. Buradan bahsediyorum arkadaşlar. Burası bir hurdalık. Yani görmüş olduğunuz gibi hurda var burada. Arabalar, hurda arabalar vesaire var. Buradan yükünüzü alabileceksiniz. Yük test alabileceksiniz daha doğrusu. Denetim istasyonunda araçlarınızın ağırlığını test ettirebileceksiniz vesaire. Buraya yapıldığı zaman çok güzel bir nokta olacak, yer olacak. Burada sizin için bir hurdalık. Güzel bir nokta. Şehrin hurdalığı gibi bir yer olsun burası da diye düşündüm. Hatta şurada şey çalışıyor bakın. Makineler çalışıyor. Da gayet güzel, hoş bir nokta oldu burada. Güzel. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Bir de otobana geçelim isterseniz. Aklıma geldi. Ben en son giderken demiştim ki arabayı yıkattıralım demiştim. Değil mi? Aynen. O geldi aklıma. Arabayı bir yıkattıralım otobana geçmeden önce. Şöyle bir yaklaşayım otobana kadar. Otobana diyorum, yıkattırma yerine. Şurada arabamızı yıkattırabiliyoruz. Bu tabi ekstra bir mod arkadaşlar. Bunu car servis olarak Steam Atölye'den indirebilirsiniz. Bu bir mod. Bu şu an bende yok. Böyle geliyoruz buraya kadar. Gireceğiz içeri. Arabamızın camları kapalı mı? Kapalı galiba. Şurada duralım. Bekleyelim. Bu bizi bir yıkasın. Birazcık daha gidebilirim belki ileriye. Tamamdır. Ya tam olarak bizim arabamıza denk gelmiyor ama ya yapacak bir şey yok. Sonuçta bir görsel var burada. Arabayı yıkatma görseli var. Arabalara göre değil tabii bu. Ne de olsa. Ama güzel yani bir mantık, bir hikaye şey kurulabilir. Eğer bu modu kullanıp kullanan varsa burada böyle bir hikaye kurabilir. Bu da güzel olabilir gerçekten. Hoş bir durum söz konusu olabilir. Şimdi geri gelmesini bekleyeceğiz. Geri gelecek, arabamızı yıkayacak. Buradan sonra da direkt otobana geçelim. Otoban girişini, otobanda bir göstereyim sizlere nasıl olmuş.
Otoban da devam edecek. Otobanın da devamı yok. Otoban devam edebilmesi için ise Cengiz'i bekliyorum. İşte Cengiz'in haritanın e, eksik bölgesini yapması gerekiyor. Kendine ait bölgesini. Sadece onu bekliyorum. Evet. Bu olay da bu kadar. Daha sonra buradan yol açılıyor. Buradan çıkabiliriz. Muhteşem değil mi ya? Araba çok güzel be. Hadi arkadaşlar direkt otobana gidelim. Hanımefendi kola takmışlar alnına bir... Öyle değildi lan o. Hanımefendiyi kola takmışlar. Ankara'da bir tur atmışlar. Öf! He? Abi yine deli mi be? Yine deli mi be? Star olacağım zannediyormuş. Kız sana şaka yapmışlar. Bir alkış tempo tutmuşlar. Alemi yakmışlar. Evet tabi otobana girdik arkadaşlar. Şurada gerideki tabelada insan giremez, bisiklet giremez, fayton giremez, bir de şey giremez yazıyordu. Ee, traktör giremez yazıyordu. Bizde de ikisinden olmadığında, hepsi dördünden de olmadığına göre biz arabayla girebiliyoruz. <laughs> Çok ayrıntılı, çok şey olmadım, açıklayıcı olmadım ya. Buradan bu şekilde direkt girebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu yol yüz otuz kilometre hız sınırına ait. Buradan itibaren yüz otuz kilometre hız sınırıyla beraber yapıştırabilirsiniz. Basabildiğiniz kadar. yüz otuzu da geçebilirsiniz tabii, o size kalmış bir şey. Pek önemli değil. Otoban A bir yolu bu yol bitene kadar, bakın bu ücretli ya da ücretsiz bölge. Bitene kadar bu yol A bir olarak devam edecek. A birin işte yirminci kilometresindeyim diye bir şey yok bu oyunda. <laughs> Ama A bir yolu var yani. A birin A bire girdim, A birden geliyorum. Bu otoban kesintisiz bir şekilde devam edecek. Güzel bir otoban olacak yapıldığında ve bittiğinde. Ha bu arada şuradan baktığınız zaman yeni arkadaşlar aşağıyı komple görebiliyorsunuz güzelce. Gördünüz mü bilmiyorum. Az önceki o gezmiş olduğumuz, piyasa yapmış olduğumuz yerleri oradan görebiliyoruz. Bu otoban bu şekilde gidecek, devam edecek. Yaptığım kadarıyla göstereyim ben sizlere otobanı şimdi bu videoda. Sizler de satın alırsanız buraları oynayabiliyorsunuz, oraları gez gelebiliyorsunuz ama bir otoban devamı yok şu an. Bir yere bağlanmıyor yani. Boşlukta kalıyor. Cengiz'i bekliyorum o konuda. Dediğim gibi dönmedik. Dönseydi gidecektim yani, dönmedik araba. Ben ne yapayım? Ama gidiyor ha. Gavur gibi gidiyor be maşallah. Maşallahı var ha. Otobanımız dört şerit aynen. dört şeritli bir otoban var arkadaşlar burada. Güzel bir otoban ya.
Expressway olarak yolculuğa devam edeceksiniz. Daha sonra olay budur yani arkadaşlar, bunu söylemek istiyorum. Video da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepiniz Discord'da haritayı almayı bekliyorum. Davet ediyorum.